Kırmızı Montlular Gönüllülük Hareketi kadın üyelerine arıcılık teknolojileri sertifikası ve destekleri üzerine eğitim verildi. Kadınlar eğitim sonunda düzenlenen törenle sertifikalarını aldı. Kırmızı Montlular Gönüllülük Hareketi kadın üyelerine Tarım İl Müdürlüğü ve Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün hazırladığı arıcılık teknolojileri sertifikası ve destekleri üzerine eğitim verildi. Eğitime Gönüllülük Hareketi üyesi yüz kadın katılım gösterdi. Yaklaşık seksen dört saat süren eğitim sonunda sertifika töreni yapıldı. Elazığ Su Ürünleri Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde düzenlenen sertifika törenine kurum müdürleri, dernek başkanları, kadın üreticiler katıldı. Kırmızı Montlular Gönüllülük Hareketi Başkanı Erhan Eğit, sertifika alacak olan kadınların tarım ve hayvancılık alanında büyük katkısının olacağına inandığını aktardı.
Buradaki hanımefendiler de aynı ruh ile bu toplumun üreten değerlerinin önemli değerlerine katkı sunmak için inşallah sizlerin vermiş olduğu eğitim ve destekler ile ülkemizde ciddi bir inovasyon, ciddi bir tarımsal üretim, ciddi bir hayvancılık anlamında katkı sunacak ve ülkemizin hem milli tarım hamlelerinde hem de ekonomik hamlelerinde yerini alacaktır. Ben sözü fazla uzatmadan inşallah bu bir başlangıç diyoruz. Allah nasip kısmet ederse bundan sonraki süreçlerde kümülatif olarak büyüyen ve bu ülkede şikayet edip oturup şikayet eden değil, ayağa kalkıp nerede bu gençlik diyen değil, biz buradayız ve burada üretmek için varız diyen kadınlar ve gençlerden oluşan bir topluluk olmaya devam edeceğiz.
Elazığ İli Arı Yetiştiricileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Fırat Canbay, teknik arıcılık kurslarının verim alınması konusunda önemli olduğunun altını çizdi. Canbay, sektöre kadın eli değmesinin fayda sağlayacağını düşündüklerini aktardı.
Kaynaklı. Tabii bu teknik arıcılık kursları bizim için bu noktada çok önemli. Özellikle burada alınan kıymetli kurstan dolayı sizin sahada bir üretici olarak yer aldığınız zaman usta çırak ilişkisinden öte teknik arıcılık çalışmalarınız bu bölgedeki bal üretimini de artıracaktır. Yetiştirici birliğindeki üye sayımız bin iki yüzü olması genelde portföy olarak erkek üreticilerden, erkek yetiştiricilerden kaynaklı ama biz kadın elinin değmesini arzu ediyoruz. Çünkü kadın olduğu yerde gerçekten bir verim ve bir düzen vardır.
Elazığ Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kenan Tabar, pandemi ve yaşanacak olan kuraklığa karşı en etkili çözümün eğitimden geçtiğini dile getirdi.
E, köylerimizde verilen kursları daha çok önemsiyoruz. Muhitinde yapılan işlerin daha kıymetli olduğunu olduğuna inanıyoruz. E, bu pandemi ve önümüzdeki kuraklık tehlikesiyle birlikte de üretimi arttırmanın yolu, bir yolu da eğitimden geçiyor.
Elazığ İl Tarım ve Orman Müdürü Ali Kılıç, önceki yıllarda kurs verilen vatandaşların büyük bölümünü erkeklerin oluşturduğunu, ancak son yıllarda bu oranda ciddi değişim yaşandığını belirtti.
Bakıyordum ki hep erkek kardeşlerimiz birçok eğitim konularına katılmışlar ve sertifika almışlar. İşte bu iki bin yirmi iki yılında, geçtiğimiz yılda düzenlemiş olduğumuz kurslarda katılan bayan sayısı on dokuz kişi. Ama bugün seksen beş tane katılımcı var, kursiyerimiz var ve bunun yetmiş tanesi hanımefendi. Ne mutlu bize.
Kılıç, kursa katılan ve sertifika almaya hak kazanan kadınları tebrik etti.
Bugün size bir çiçek dağıtmayacağız ama bugün size vermiş olduğumuz belge aslında bir altın bilezik gibi kolunuza taşıyacağınız bir mesleğin ilk başlangıcı olacak inşallah. Ben bu kursa katılıp da başarıyla kursu tamamlayan bütün kardeşlerimin tebrik ediyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, Tarım Bakanımız olmak üzere, Sayın Valimiz olmak üzere biz kadınlarımızı her aşamada, hayatın her aşamasında zorluklarla değil, zorlukları aşarken yanımızda bir güç olarak görmek istiyoruz.
Konuşmaların ardından kadınlara sertifikaları verildi.
Tebrik ediyorum.